Merhaba arkadaşlar. Unity Kısaca Nedir serisinde şimdi string create fonksiyonu göreceğiz. Unity oyun motorunda string create fonksiyonu verilen uzunlukta yeni bir string oluşturmak için kullanılır. Bu fonksiyon bir burada gözüküyor char, int ve string bu, bu parametreleri alır ve bu parametre ile belirtilen işlevi kullanarak yeni bir string oluşturur. String create fonksiyonu şu şekilde kullanılır. Burada kodlar var. İsterseniz videoyu durdurup bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Kodların açıklaması şöyle. Burada length parametresi oluşturulacak yeni string değerinin uzunluğunu belirtir. Buffer parametresi yeni string değerinin tampon alanını tutar. Ve index parametresi yeni string değerinin ilk karakterinin dizisi, dizinini tutar. Fonksiyon buradaki gözlem parametreleri olarak e, belirtilen işlevi kullanarak yeni bir string değeri oluşturur ve bu değeri result değişkenine atar. Burasını okumuyorum çünkü okumak çok sağlıklı olmayacak. O yüzden buradan görebilirsiniz. Örneğin aşağıdaki kod örneği string create fonksiyonu kullanarak yeni bir string değeri oluşturur ve sonucu ekrana yazar. Kodlar bu şekilde. Açıklaması ise bu örnekte length parametresi beş olarak ayarlanmıştır. Ve string create fonksiyonu şurada gözüken parametre olarak belirtilen işlevi kullanarak beş tane x string değerini oluşturur ve result değerini atar. String create fonksiyonu özellikle büyük string değerleri oluşturmak için performans açısından yararlıdır. Bu fonksiyon yeni string değerini oluştururken önceden ayrılmış bir tampon alanını kullanır ve bu nedenle bellek tüketimini önler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.